Allah belanızı vermesin. otuz iki bin kişine yuh lan size. Yuh lan. Her şey bu muydu lan? Her şey bu muydu? Açmıyorum lan yayını.
No, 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 no.
Siz deli misiniz? elli iki bin kişi ne? Lan? Açmıyorum ben bu yayını, kapatıyorum. Bu ne lan?
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Bu kadar mıydı be her şey? Oğlum biz her gün o zaman yengenizle yayın yapalım. Bu ne? S A yenge diyorlar sana. Aleykümselam desin aşkım.
Merhaba, aleyküm selam.
Rahat ol.
Tamam.
Altı üstü kaç kişi var bakıyorum. Hiç kasılma yavrum. Hiç kasılma.
Hmm, gördüm.
Kasılmak bir şey yok.
Hiç yok.
Yani üç yüz kişi falan var yayında. O zaman öncelikle Allah belanızı vermesin. Nasıl hissediyorsun? Gerçek söyle.
Garip hissediyorum.
Neden?
Korkuyorum.
Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki gün dinozor gördüm.
Ama sen çok dinozor izliyorsun. Yonda.
Sizi de izliyorum.
Beni izliyorsun.
Kliplerimi alacaklar diye.
Niye?
Çirkin çirkin, sevimsiz sevimsiz.
Estağfirullah yenge, dünya tatlısısın, rahatsız etmek istemeyiz.
Sen dünyadaki en güzel kadınsın. İkinci de annem.
Hadi.
Tamam. Öncelikle hayatın anlamı, seni bir tanıyalım.
Hı hı.
Sen kimsin? Bize bir anlat bakalım. Kimsin sen birader?
Sivaslıyım.
Baktım Başak'ın arkadaşı e, bana yazmış. Başak'ın da haberi yok. Yersen. Yersen yersen oraları yersen. Ne dedim ben sana?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey ya?
Aşkım dedim birden.
Aşkım dedim işte, daha ne diyeyim, Allah Allah. Yenge haklı kardeşim. Allah Allah ya.
Yok ya. Allah Allah. Vay be. Allah Allah. Oo.
Odun musun Mert? Odun muyum? Delikanlı gibi söyle.
Değilsin ama odun da değilsin yani.
Kral abim, eyvallah abim. Cansın.
Duygusal mıyım?
Gösteriyor.
İstediğim hiçbir cevabı alamıyorum.
Çok zor gösteriyor duygularını.
Duygusaldır bu arada. Bak Emin bak Emin kardeşim zaten bu konularda bir numara. Yenge Zico takip ediyor da dinliyor muymuş? Zico kim lan?
Zico.
Hayırdır oğlum? Arkadaşlar şu yüz bin kişi çıkartma yapacağız. Siz bir rahat olun.
Hı.
Öyle bir dünya yok.
Çok üzülmüştüm.
Neye üzüldün ya?
Konserde.
Justin'e mi üzüldün?
Hı. Yok hayır, kendime üzüldüm.
Niye Justin'e üzülüyorsun ya? Niye?
Justin her, her, her konserde bir tane kız çıkarıyordu sahneye. Beni çıkaracağını sanmıştım.
Anlıyorum. Başak'ın gözünden yaşlar süzüldü. Şöyle bir beş on dakika titredi. Sonra bayıldı uyudu. <laughs> Bayıldı uyudu. Ondan sonra böyle olduğu için e, Minecraft. Ne Minecraft ya? <laughs> Kamerayı kapatılmazsa. Yok yok ya, sıkıntı yok.
Niye kamera açık kusacağım?
Ne? Kamera açık kısa.
Mouse'u bırak, yanlışlıkla yayını kapatırsın. Dövmesini sildireceğiz.
Evet, bu kalbi sevmiyorum artık.
Bismillahirrahmanirrahim yazdıracağız oraya. Eyvallah Tuğkan abicim, teşekkür ederiz. Biz aynı samimiyetimizle buradayız. Ne yapıyorsun? Yayında böyle bir şey yapılmaz. Bu yayın bunu kaldırmaz. Sevdiğin K-pop grupları.
Big Bang.
Peki sen hangi manifest kızısın? Evcil hayvanı var mıymış?
Yine pigim vardı bir tane, öldürdüm.
Rahmetli. Babam sana WhatsApp'tan yazı yazmış.
Bana mı? Ne?
Mert baban gibi ol oğlum, kızın karşısında erime lanime lan. <laughs> Ya kendisi baba sen bunu diyorsun. Dünyanın en büyük hanımcısı değil mi?
Evet, bence de.
<laughs> Ayşen.
Lan ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Ne oldu baba?
E şu eşeğin bebesi ne yapıyorsun lan her yerde?
Başak, Mert'in genel olarak yaptığı herhangi bir hareketten utanıyor musun?
Sadece bir tane ettiği çok kötü bir küfür var. Yayınlarından çok önce. Onu duyduğum zaman irkiliyorum.
Şak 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 şaka mı diyorsun sen ha? Ahmet aç ağzını bir gırtlağına kadar böyle şak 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 vereyim.
Hmm, İğrenç, mide bulandırıcı, rezil. İlk gördüğümde Mert'in kafasını çok garipsemiştim arkadaşlar.
Koca kafa diyor bana ya.
<laughs> Ama bence bunu insanların bilmesi lazım.
Koca kafa diye kayıtlıyım telefonumda.
Normalde gördüğünüzde çok garip geliyor. Çünkü Mert'in kafası gerçekten çok büyük.
O kadar da büyük değil, normal ya.
Bir orantılasana benim kafamla şu an kafanı.
Yavrum senin kafan küçük.
Tamam da seninki de büyük işte.
Gel yanıma.
O zaman beline çok şaşırmıştım. Beli çok inceydi.
Benim inceydi o zaman çünkü o zamanlar makina gibiydim baba.
Çok ama
O zaman var ya tam spor döneminin bitişiydi. İlk buluşmada arkadaşlar çay bardağını alırken kolu şöyle bir sıkıyorum. Şimdi obez etti beni ya.
bacağı oh çarptı.
Pardon.
Aa yok.
Ulan şu masayı şimdi dayak attıracağım bana.
Hayır. İğrençsin.
Şu stand-up'a gidiyor muyuz kanka peki ona ne diyorsunuz diyor Kordi. Ne stand-up'ı?
Hangisi sende?
Espriyi anlamadık Kordi. Hangi stand-up? Benim dikkatim dağıldı. Sen bana bir şey dedin.
Tamam bir daha derim, sakin ol.
WhatsApp'taki şaka.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Taklit ediyor sürekli arkadaşlar. Etrafta duyduğu her şeyin sesini taklit ediyor. Bir insan klimanın açılma sesini taklit eder mi? Ediyor. Komik komik hareketleri var. Böyle mesela bir seksen beş yüz kilo adam böyle bacaklarını birleştirip dizlerinin üstünde böyle böyle yaylanıyor.
Hiç öyle bir şey yapmıyorum aşkım ya. Kapatırım bak yayını arkadaşlar. Banlayın başa ya.